Bilirsin.
Bay Var mısın? Birleşik Meksika Devletleri harita konumu. Birleşik Meksika Devletleri Estados Unidos Mexico Milli Marşı. Himno Nacional Mexico Meksika'nın e, ulusal marşı bin sekiz yüz elli üçte ülke genelinde yapılan bir yarışma sonucunda Francisco González Bonarsa tarafından yazılan şiir bin sekiz yüz elli dörtte Jaime Nuno tarafından yapılan besteyle beraber juro olarak ülkenin ulusal marşı sıfatıyla kullanılmaya başlandı. Resmi diller fiilen İspanyolca. Meksika İspanyolcası, İspanyolcanın Meksika'da konuşulan bir lehçesidir. Meksika İspanyolcası özellikle Nahuatl dili başta olmak üzere birçok yerel dilden, e, dilden etkilenmiştir. De, ne, Demonim Meksikalı. Meksika başkenti. Meksiko. Meksika
Tane biraz sesli şey yapabilir misin? Duyalım. Biraz sesli.
bir dakika.
Hı.
Meksiko ülkenin başkenti ve nüfus bakımından en büyük şehri. Hayfa bir küresel şehir olup Amerika kıtasının en önemli, en önemli finansal merkezlerinden biridir. Bağımsızlık İspanya'da. İlan on altı Eylül bin sekiz yüz on, tamamlanma yirmi yedi Eylül bin sekiz yüz yirmi bir, ilk anayasa dört Ekim bin sekiz yüz yirmi dört, tanınma yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz otuz altı, ikinci anayasa beş Şubat bin sekiz yüz elli yedi, mevcut anayasa beş Şubat bin dokuz yüz on yedi. Meksika Bağımsızlık Savaşı. Meksikalı milliyetçiler ile İspanyalı, İspanya'ya bağ-, bağlı koloni güçleri arasında bin sekiz yüz on bin sekiz yüz yirmi yılları arasında yaşanan savaş, e, savaş, Meksika'nın İspanya'dan bağımsızlığını alması gerektiğini düşünen İspanyol kökenli Meksikalılar, Mestizo, Mestizolar ve Meks-, Meksika yerelli tarafından on altı Eylül bin sekiz yüz on tarihinde başlanmıştır. Yüz ölçümü ve nüfusu toplam bir milyon dokuz yüz yetmiş iki bin
Tane buraları okumana gerek yok. Buraları böyle üç beş saniye durup geçebilirsin.
Evet.
Hani arkadaşların görsün diye.
Burayı okumayacağım zaten. Burayı şeydi.
Ha, tamam.
Para birimi Meksika pesosu. Meksika pesosu dünyada en çok ticaret yapılan para birimlerinden biridir. M X N kodundan önce M X P kodu Meksika pesosunun gösterilmesi için kullanılıyordu. Peso yüz centavos'tan oluşmaktadır. yirmi Nisan iki bin dokuz itibariyle Amerikan dolarları ile değişim oranı on üç bin dört, e, on üç milyon dört bin yüz iki Meksika pesosu.
Ee, şey,
Tamam, buralara biz bakalım buralar. Evet, çok güzel. Bakalım, bakın işte burada nüfusu var. Ülkelere bakın şöyle. Hangi ülkeler var? Aklımızda olsun. Tamamdır.
yaptığımız yemekler taco. Meksika mutfağı en sevilen lezzetlerin arasında olan taco, tortilla ekmeği ile hazırlanır. İç, kısmı, iç kısmında tavuk, kırmızı et ve sebze kullanılır. Avrupa, Avrupa ve Amerika'da tüketilen bu besin garnitüre, garnitürle birlikte servis edilir. Genellikle cheddar, mozzarella ve kaşar peyniri.
Biz onu gösterelim. Şimdi senin yaptın ya. Biz onu bir gösterir misin? Şöyle ben de çekeyim bu arada. Taco dediğimiz şey bu değil mi?
Hı hı.
Yani buradaki şeyin içindeki şöyle malzemelere bakacak olursak zaten sunumdaki e, malzemeler taco.
Evet.
Evet, devam edebilirsin.
Guacamole avokado dip sos. Meksika mutfağının öz, özgü bir sos olan guacamole dip sos, avokado, soğan ve jalapeno biberiyle hazırlanır. Genellikle genellikle mısır cipsi ve çıtır tortilla ekmeğiyle birlikte sunulur.
Peki şu mu bize yaptığın?
Hı hı.
O mu? Ona bakalım.
O normalde yeşildi ama kahverengi.
Evet, biraz tabii bekleyeceği için o da bek beklediği için tabii böyle biraz şey oldu. O da tabii bizim şeyimiz. E, şartlarımıza kaynaklanan bir şey. Evet.
Meksika düğün kurabiyesi. Meksika, Meksika düğün kurabiyeleri Rus çaylak keklerine ve İtalyan düğün kurabiyelerine benzer. Bunlar toz şekerli bir şekerle kaplanmış tereyağlı kurabiyelerdir.
Hı hı.
Genellikle Ölüler Günü'nde ikram edilir.
O da burada, değil mi? Meksika düğün kurabiyesi daha çok ölüler olduğu zaman e, ikram ediliyormuş gibi.
Meksika mutfağı.
Evet.
Fasulyeli enchilada,
Evet, turistler tarafından yoğun ilgi görüyormuş.
burrito,
Burrito.
tavuk ve enchilada.
Evet.
Meksika'nın geleneksel kıyafetlerinde neredeyse her renk bulunur. Avrupa e, unsurlarını karşılattığı kıyafetler genel olarak e, elyaf, pamuk, yün ve ipek ipek kumaş kullanılır. E, konu Meksika kıyafeti olunca da akla gelen ilk şeyin yuvarlak ve büyük geleneksel Meksika şapkası olduğunu bilirsiniz.
Evet, o da senin şu an kafandaki şey değil mi? Bizim Meksika şapkası dediğimiz buna benzer.
Hı hı. Ölüler Günü, Meksika Renkli Festivali. Ölüler Günü uzun yıllardır Meksika, Meksikalılar tarafından otuz bir Ekim ve iki Kasım arasında kullanılan dünyanın en ilginç festivallerinden biri. Her ne kadar adı Ölüler Günü olsa da festival, ölülerin neşeli bir şekilde anılması için düzenleniyor.
Evet.
İşte bu.
Evet Tanem, teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz Tanem'i.